Bir gün Musa Tur'a gittiği zaman mesaj almak üzere Cenab-ı Hak'tan Yahudilerin içerisinde Samiri isminde bir sahtekar var. Bu sahtekar her zaman Yahudilerin içinde yaşar. O babalarının malıdır Samiri. Bu Samiri çıktı, dedi ki ey halk, Musa dedi sizi aldatıyor. Yok dağa gitmiş de ateş görmüş de Allah varmış da filan. Boş verin dedi. Ben şimdi size dedi bir put yapacağım. Allah ayağınıza getirir. Hiç oralara buralara gitmeyin. Sahnede oynatacağım. Konuşturacağım dedi. Size hitap edecek Allah. Siz ne yapacaksınız Musa'nın dedi tanrısına gidip tapıyorsunuz? E ne yapacağız? Herkes altın, bilezik, yüzük neyi varsa getirsin dedi. Getirdiler. Niçin getirdiler? Bakın Musa istese o paraları vermezdi o Yahudiler. O kadar mucizesini gördükleri halde Musa istese o parayı vermezlerdi. Niye Samiri'ye verdiler? Çünkü Samiri ile şeytan ortak. Böyle fırsat arıyor. Şeytan ortada bir dalga dolaşsın da insanları kandırsın diye fırsat arıyor. Eğer çünkü şeytan işin içerisine girmeseydi, hiç kimse durup dururken altını verir mi?